Herkese İzmir Tablo'dan hayırlı akşamlar diliyorum. Smule ile beni tanıştıran yeğenim Tuğçe'ye, bu türkülere devam etmeme destek veren kız kardeşim Gülsüm'e ve aileme huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu güzel eseri Facebook'ta beni takip eden arkadaşlara, tüm Erzincanlı gruplarına, WhatsApp, Instagram'da, YouTube'da abone olan, olmayan tüm canlara armağan etmek istiyorum. İzmir Kültür Park Üretici Pazarı'nda Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na, Üretici Pazarı'ndaki dostlara, Ahmet abime, Bünyamin abime, herkese armağan etmek istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Yeni baştan derde düştüm, ohlandım. Yeni baştan derde düştüm, ohlandım. Deli gönül bir sevdaya bağlandı. Özü şirin, sözü şirindir yarim. Kirpiği o kaşı yaya bağlandı. Özü şirin, sözü şirindir yarim. Kirpiği o kaşı yaya bağlandı. Kirpiği o kaşı yaya bağlandı. Smule'de değerli arkadaşlarım, bunlar bu ezgi size de gelsin. Sizleri de unutmayalım.
Her daim aşıklar yolunu bekler. Her daim aşıklar yolunu bekler. Nerede kaldı bilmem Ruhsar Ahmet. Siyah kaküller cemali kaplar. Zannedersin bulutaya bağlandı. Siyah kaküller cemali kaplar. Zannedersin bulutaya bağlandı. Zannedersin bulutaya bağlandı. Evet değerli dostlar, 2 yıldır Smule'de bu eserleri söylüyorum. Kimin için söylüyorum? Şöhret olmak için değil, can oğlum için bir anı bir hatıra olsun diye söylüyorum. Bazıları söylüyorum şöhret olmak için. Ben şöhrete ihtiyacım yok. Sadece bir hatıra bir anı için oğluma, her şey için, oğlum için. Biz oluruz olmayız, bizi dinler en azından. Canım oğlum, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Şirin söyler, şirin güler, naz eyler. Şirin söyler, şirin güler, naz eyler.
Her azası 100.000 türlü şas eyler dost. Alval altında tel pervaz eyler. Gönül Mecnun bir Leyla'ya bağlandı. Alval altında tel pervaz eyler dost. Gönül Mecnun bir Leyla'ya bağlandı. Gönül Mecnun bir Leyla'ya bağlandı. İrfanı yeniden buldu bir devlet. İrfanı yeniden buldu bir devlet. Dahi ayırman eyleme iffet dost. Gönül içindedir gizli muhabbet. Şimdi gönül bir sunaya bağlandı. Gönül içindedir gizli muhabbet. Şimdi gönül bir sunaya bağlandı.
Şimdi gönül bir sunaya bağlandı.